Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Anime Tycoon oyunundayız. Size kimi tanıtacağım bilin bakalım. Yanımda Alperen var. Ve Deku var. Deku. Oy güvenli. Sana onu yaptırmaya izin bile vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. <laughs> Oh, güvenli. Aa, sen hacker mısın ha? Hacker. Oh, güvenli. Neyse arkadaşlar. Şarkı söylemeyi bırakalım. Şşt, sen ne hatlar karıştı. Ana nasıl geçiyor? Orası <laughs> sen ne hatlar karıştırıyorsun? Hacker. Pis hacker. <laughs> Pis hacker. Of ya, bıktım senden ya. Bakın arkadaşlar, bugün o mağazada bir şey varmış. O mağazadaki şeyi bugün tabii ki de alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar benim ne kadar meraklı bir insan olduğumu biliyorsunuz. Ya bir <laughs> öldüreyim ya, öldüreyim. <laughs> Tamam, ben sana göstereceğim o zaman. Dur dur. Dur dur, ben sana göstereceğim. Hop. Ben seni böyle de yenerim ki. <laughs> Hoppa. Of, atamıyorum ya. <laughs> Neyse, atmayayım. Hop şöyle. De. Hadi bakayım. <laughs> Hop, sen kime şekil yapıyorsun? <laughs> Hop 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 hop. Sen kime şekil yapıyorsun? Ben soru topuyum. Şaka şaka, soru topuyum. Ya bak o gelmesin bak. <laughs> Ya bak yapma. Ya bak en sevmediğim şey.
Neyse. Şu paramızı alalım buradan. Ve arkadaşlar bugün burada pahalı mı pahalı, çok pahalı bir şey var. Bugün onu alacağız. Bak bu. Bu çok pahalı. Bakın alamıyorum. Çok pahalı. Bals varmış. Bunu alacağım arkadaşlar. Ama bunu almayacağım arkadaşlar. Almayacağım onu. O çok şey yani. O çok bir şeye işe yaramaz. <laughs> Zaten param yetiyor da almayacağım. Almak istemiyorum çünkü. Hadi. Hadi hadi şöyle hadi. Bak ben seni bıktım artık senden. <laughs> Tamam ben de sana göstereceğim. <laughs> Ya. Bir öldüreyim ya. <laughs> Hacker bu arkadaşlar. Bunu raporlamayın. Banlamayın. Ya neyse uğraşılmaz ya bununla. Bildiğin uğraşılmaz. Mız maz. 100 binim bu arada. 100 100 bin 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 100 bin 100 bin bin. 100 100 100 100 100 bin bin 100 100 100 100 bin bin bin. Oh arkadaşlar ya, bunu alacağım ya. Yok dans etme bak. Ya benim base'ime girme girme ya. Git. Banlayacağım seni. Banlarım. <laughs> Banlarım dedim. Ne diyeceksin ha? Sen benden küçüksün. Tamam ben onu reportlayacağım videodan sonra. Arkadaşlar ben onu reportlayacağım. Reportlayacağım, bana ne?
Videodan sonra raporlayacağım arkadaşlar. Bitmedi. Bitmedi. <laughs> Video bitmedi. Videodan sonra anlayacağım seni. Kaç saat? 6 dakika oldu. <laughs> Nerede bu? <laughs> Basacağım ki oraya. Videodan sonra bakın. Sadece videodan sonra. Bunu ben yapacağımı çok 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 iyi biliyorum. <laughs> Hadi bakayım. Ya deli etme. <laughs> Aa. Hoppa. <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Donmuş. <laughs> Tamam. Ok. Ben zaten bu oyunda senden proyum. Rahat ol yani. Seni her an <laughs> öldürebilirim. Ama sen de hackersın ya. Bir şey olmaz ya. Küstüm ya. <laughs> Küstüm ya diyor. Sen kime küsersin ha? Kimseye küsemezsin. 2 dakika sonra. Hadi bakayım. Bakayım bakayım. Of hadi. Onu yapacağım ve onu alacağım arkadaşlar. Top varmış. Top top. Topu merak ediyorum. Topu aldıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hadi. Hadi. Bir de deko olacağım. Hadi. Yeter ya.
Yeter ya. Dedi ya. <laughs> Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. 10 dakika olunca videoyu kapatacağım. Hadi. 10 dakika demeyelim de biz ona şey diyelim. Sen bilmiyor musun benim yaşımı? Allah'ım yarabbim. 8. Ne yapayım diyelim. Neyse demeyelim. Ayıp olur. Sen kime şekil yapıyorsun? Gel bakayım buraya. Sen kime şekil yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar orayı göstermeyelim. Abi ya küfür etti. <laughs> Yendim. Bak burada da para dolduysa biz de alalım. <laughs> Ya bak. Etme ya küfür. Küfür etmek çok ayıp. Hadi arkadaşlar 10 tane daha böyle yaparsam onu alacağım ve videoyu bitireceğim ve Deku'nun şeyini, kostümünü giyeceğim. Onu göstermek için giyineceğim zaten. Hadi. Pişt, sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Sen bana ne şekil yapıyorsun? İşte. Hadi ya. Nasıl? Hadi bakayım. Hadi. Hadi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Alıyoruz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çok güzel bir şeydir. Amin. Oley top çıktı. Oley toplar. Top havuzu. Bu ne ya? Ben buna kaç lira verdim ya? Ben buna kaç lira verdim? Neyse biz de şunu alalım. Neyse kostümü de alalım. Neyse bugünlük bu kadardı. Eğer daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.